Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Granny üç Remake oynuyoruz. Granny üç Remake ama en zor mod, Extreme mod oynuyoruz. Eğer bu videoda Extreme modda balon kaçışını yapabilmesem, o birisi video çok like gelse Extreme versiyasını yapabileceğim. Bu video sadece denemedim. Bence Extreme versiyasını yapabileceğim miyiz? Balon kaçışında. Çok like gəlsə portalda da qaça, qaçacağım. Bir də isə Mechanist'də də qaça bilərəm və də Super Fast Food'da da qaça bilərəm. Hamısı sıra sıra arkadaşlar. Sıra sıra. Bir də deyərək ekstra modumuz burada ən zor mod. Biz e, Nightmare gəlir çoxdur, Dark modu gəlir çoxdur. Arkadaşlar, P S bir mi asandır yoxsa P S bir mi? De, yorumlara yazın. Hansı daha asandır? Hamı P S iki, P S iki, e, sonra P S bir, hamı P S bir deyir. Tamam. Baxa, baxa, baxa. P S bir mi asan? Gəl. Arkadaşlar, şöyle işte Granny üç Remake'in fan yapımcılar çok iyi idiler. Valla developer'dan daha iyi yapıplar yani. Developer əlindən və yağlı su, su kimi təşəkkür edirəm. Valla fan, fan yapımcılar da developer'dan iyi yapımlar arkadaşlar. Ne diyeyim da develop, developer daha köhnə bak. Developer oyunları üce hiç oynamadım. Granny ile kapını eyni açtım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Deməli ana kapımız Ha, kibrit. Balon kaçımızı. Arkadaşlar indi mən yuxarı çıxmalıyam. Gel görmə məni. Bax görmə məni. Yuxarı çıxmışam. Sağ sağ baş yuxarıdayım.
Granny.
Hə. Hə. Ne oldu lan? <laughs> Acaba burada bir bug var. Granny öz dilmesini ne öldürebilir? Ölebilir. Hadi bunu bir atma unuttum. Senin ne olur be sana? Ay seni de açma, açmışım ama. Unuttum ben. Arkadaşlar bu arada xəstəyim. Bir yol sallarım. Bak xəstəyim. Sağalmaya çalışıyorum ama sağala bilmiyorum. Yani bir yorumumu sallarım. Kuşla bəs deyirsən. Aa, çil qart. Granny çil qartını. Bəs deyir. Aşağı gedək.
Demək, Granny'nin çatısındayıq. Bu var mənim heç bir işimə yaramaz. Mən də artıq qapıdan qaçmayacağam. Bu da burada. Bunu burada. Bunu da patlatmaq üçün. Granny. Nine. Alo. Bir gələ inşallah. Nasıl atacaq şey var burada. Tabii ki de gerçekti. Nine.
Granny.
Artıq neyse Granny'ne hava üçlemedik. Da ben yukarıdaydım bayaqlar. Niye gelmedin? Ben, ben yukarıda olanda gəlir, gəlmirsə ben aşağıya da gəlirsən. Granny de çallığı tutur. Ey. Dirməkdən olur bir şey. Granny buraya çağırın, mən də işimi görərəm.
See you.
<laughs> O muhteşem bir uçuş yaptım. Ey. Ne? Heh. Baka girseydi oyun. Aşağı indi sağ salamat. Sağ salamat. Sağ salamat. <laughs> Taşlarımızı toplayıp. Granny'nin şəkili. Oyunda Granny şəkili olmasına bari yapımcı bunu gətirib. Qardaşım bir də daşı götürə bilərəm. İzniniz varsa. Əşyaların yerini hamısı biləm arkadaşlar. Çünki neçə il Granny oynayan insanlar arkadaşlar. Arkadaşlar, mənə yorumlara yazmayın arkadaşlar. Bunu hem mobil hem də kompüterdə oynaya bilərsiniz arkadaşlar. Mən yazmayın. Yəni bilmişəm ama. Ama mobildə qrafiklər bok kimi. Silahımızı aldıq.
Bu arada bakalım. Granny buraya çağırarım.
I see you.
Hoppa! İkisi birden gitti. Halal olsun, ikisi birden gitti yalan. <laughs> İndi onlar baygın ki, mən bu fırsatı dayandırmalıyam. Sonra aşağı getdi, aşağıda indi qırmızı balon götürəcəyik. Qırmızı balon götürəcəyik. Ondan sonra tək işimiz bir körpü qalır. Körpü də deyəsən buradaydı. Yok, ne şey gibiler patladı. Yeni bir, burası arkadaşlar yeni bir yerdi arkadaşlar. Yeni hörümçəyin olduğu yerdi. Bir tane hörümçək, yani Granny'nin yeni evcil hayvanı. Yeni gelenler için ekstrem modu oynuyoruz. Yeni gelenler için. Ekstrem zonda onu ediyoruz. Edirik. Bilmeyenler için. Bilmeyenler yani ekstrem zorluğunu ediyor arkadaşlar. Bu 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 videoda çok like gəlsə Madness zorluğunu da eləyə bilərəm. Madness zorluğu arkadaşlar. Arkadaşlar benim kanalıma ulaşmak istiyorsanız da aşağıda Discord e, Discord sürümüm var. Oradan konuşabilirsiniz. Oradan benim bütün videolarıma bakabilirsiniz. Granny videoma, Minice Minecraft videoma falan bakabilirsiniz. Granny size demesi için benim kanalıma abone olun. Arkadaşlar çok like gəlsə arkadaşlar yeni bir oyun geldi Granny'den, Türk modu. O, o modu sizden bir de araştıracağım. Granny'de ama ki Türk modu. O yeni bir modu sizden bir de araştıracağım. Yine buraya həmişə kimi öz məşhur kapağını qoydu arkadaşlar. Neyniyək? Qapım var ya. Ayıp. Ay, ayıplıq bizdə qalmasın. Düşünsəniz arkadaşlar süper fast food oynuyoruz. Yüzü qapılar ses hamısı işləyir. Ama yanarıq, yanarıq. Zorluq çəkdir, zorluq. Görün deneməkli mən buradan görə bilərəm. Qapım var ya. on dokuz. Ay! Hayır, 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 ne olur ya, ne olur ya. Dede ya, dede, bayırda ne işi var dede?
Sen bayırda ne iş var dede? Dede sen bayıra niye çıxırsan? Bu televizyon açılır. Evet, açılmaz əslində. Bu, bu ne o? Bu işte görürəm. Biraz burada gizləyək. Yani mesela bir mola vereyim burada arkadaşlar. Green, bu şu şu böyle bir bug var arkadaşlar. Böyle bug olmasa evet, ölmüştük. İşte bu gibi. Dedem karşıma çıxsan. Dede, dede yat dede, dede bir git televizyon izle ya bir şey elə de. Şimdi bir de bir dedeyi öldük. Ha, kırmızı balımız oldu. Son. Bir tane arkadaşlar çörpü kaldı. Çörpü al buraya sağ sağ gətirsə. Ha, oyun easy peasy. Şimdi ben niye uğraşayım böyle? Bir bunu bunu bırakayım. Yani Green geldi bura. Nene çorda bu burada desin dede nenen şeyler rolu değişir. Aa! Saksam acaba.
Oh!
Çok sabah geldim arkadaşlar burada. Ha, ne oldu lan? Ne oldu? Ağla niye? Ağla Granny niye? Ağla Granny. Ağla ağla. Ağla. Ha, şükür ki e, Granny dinamit atır. Yoksa əsl nanini yemiştik. Granny burada. Dinamit parçalar gelir. Gedir, ha gedir. Getdi. Bu Granny dinamitini sağ olsun eləmişəm. Vallahi hara getdi bilirəm. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Aşağıdayım. Aşağıdayım arkadaşlar. Aşağıdayım. İyi başarı. <laughs> Ne biləcəksin? Zolasın. Hem buraya dədən çalacağım, hem də ninəni. Onlar, onlar burada ulaşarkən mən də qaçacağım buradan. Biraz gözlə, iki saat gözləmək lazımdır yəni. İki, iki dəqiqə oldu. Arkadaşlar yeni gelenler için ekstra zorluğunu ediyoruz. Yani en çetin mod oynuyoruz arkadaşlar. Bu videonun inşallah gəlsə sizden gəleni yorumu da yapabileceğim. Yani Schoolboy. Sadece böyle. Dede buraya gəlsən sən.
Oy! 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 Oğlum bu kapının ağzına gireceğimi bilmirdim. Kurtuldum. Kurtuldum. Tek bir şansımla kurtuldum. Hani ne olacak dedim? Ben necə edib barışıqlı? Kaç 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 kaç. Sonra arkadaşlar oyun bitti. Oyun bitti arkadaşlar. Oyun bitti. Finish finish finish. Oyun bitti arkadaşlar. Oyun bitti. Oyun bitti. Oyun bitti. Ve Nine de buraya gel. Buraya arkadaşlar saklama yeri arkadaşlar. Nine burada giden Nine buraya gelip gidenden sonra sonra oyunumuz bitti arkadaşlar. Bu kadar. Oyunumuz bitti arkadaşlar. Oyunumuz bitti. Bitti oyunumuz. Yine buraya çağırır. Göre hareket ettiğini. Nine'ye görmeden ne bileyim. Granny sen buradan uçabilirsen buradan uçabilirsen. Ekstrem zorluğunu bitiriyor arkadaşlar. Ekstrem zorluğunu bitiriyoruz. Yap. Acaba ekstrem zorluğunu bitirenden neçə altın verecek? Onun altından da yeni şeyler alıyorum. Nine gitti. Ta ta ta. İndi bunu da buraya koyaq. Sonra balaq qarşıda bütün tüpləri qoyuram. Arkadaşlar oyun... Ne? Hayır, hayır. Da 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 da. Dede bayırda ne işin var senin? Dede bayırda ne işin var? Oyunu tam bitirmek üzere. Bayırda ne işin var axı? Git videoda git ne televizyon izle git ne izle. Dede ya, dede yaktın beni dede. Dede ile Pux dede.
Və əgər o balon tübəcə düşsə, hə, düşmədi.
Do you want to play hide and seek?
Dədə orada.
There you are.
Hə dədə, hə dədə, gəl, gəl, hə dədə, gəl. Hə, yaxaladı məni. Də. Hə dədə. Dədə yaxaladı məni, hə, güya. Hə dədə. Bax, buranı mən YouTube'da görməsəydim, bu, bu, burası süzü koymuşlar. Koymasaydılar, ölmüştüm. Da Vinci, Da Vinci bile korktu. Senden dede. Da Vinci bile korktu. Sonra bana bir kaçtı. İndi dede. Uy! So. Ha, icazə ver kardeşim, icazə verin, icazə verin, verin. Eksim zorluğu bitirim arkadaş. Ya, tüp sönecek.
Do you want to play hide and
Aa. İcazə verin de bir tane bir ne oldu ya? Hamı bahçeye gelecek tuttu. Ne oldu size? Aa, bahçeye çıxır. Aa, bak. Eğer, eğer koymasaydım. Sönmüştü. Son. Balonumuz otuz altı saniyeden sonra yanacak. Sağda, sağda düğme görürsün arkadaşlar. Şu, şurada bak, şurada. Gelsin buranı. So. yirmi sekiz, yirmi dokuz, seksen ve ve arkadaşlar ve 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 sağ. Oy. Heh. So arkadaşlar. Ekstrem zorluğunu bitiriyoruz. Ekstrem zorluğunu bitiriyoruz. So arkadaşlar. The end. Böyle neçə altın verir? sekiz yüz yetmiş beş ama ki biz bulanla hiçbir bok elemiyoruz arkadaşlar bu sene.
Çünkü bu on beşti. O zaman ben gələn o bölümdə, o bölümdə de çəkəndə bu alıp o portalı alıp bunun videosunu çekeceğim arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar. Umarım eğlenmişsiniz. Sizin bilmediğiniz ekstrem zor bitirdik. Hoşça kalın. Önünüze iyi bakın.